Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> pötürcük yoldaşını çıkaracağım arkadaşlar. İlk önce pötürcük yoldaşı nasıl çıkarılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce gidiyorsunuz. Normal. Öyle. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar bu kulübünün yanına geliyorsunuz. Bakın burası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası. <coughs> Buraya geliyorsunuz. Sonra içeri giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan buraya gidiyorsunuz. Kılıç alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi pötürcük burada. Sonra bu pötürcüğü şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir kutu geliyor. Ama hep çıkmıyor arkadaşlar. Kasmanız gerek buraya gelip. Gördüğünüz gibi şu pötürcük arkadaşlar. Şu Enes diye adlı birisi var ya arkadaşlar. Onun yanındaki pötürcük, onu almaya çalışıyoruz. Ama bende şu an yok. <coughs> Ben de almaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama alamadım arkadaşlar. Almaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelip bir daha çıkacağım. <coughs> Evet arkadaşlar çıktım. Birazcık inceleyelim burayı. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane korkunç blok var. Böyle yeşil kuyu var, bir tane göl var işte. Ama iğrenç birisi buraya işini yapmış gibi değil mi arkadaşlar? Ay. Şimdi arkadaşlar çıktık. Bakın buralarda da var.
Arkadaşlar buradan da şey yapıp alabilirsiniz. Şu kılıcı göstereceğim arkadaşlar. Ben onu videoda şey yapamadım. Arkadaşlar on tane, bakın arkadaşlar göstereyim. Çıkartmalara giriyoruz. Arkadaşlar sonra buradan böyle eşya verilen çıkartmalar. Bakın altın avcı diyor. on tane altın silme alt ettin yazıyor. on tane altın pötürcük şey yapın arkadaşlar. Yaparsanız bakın arkadaşlar. Bu kılıcı kazanırsınız. Bakın bunun sonsuz kullanma şeyi de var. Hem de kırmızı. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar altın pötürcüğü göstereceğim size şimdi. Ama nerede bulabilirim? Arkadaşlar neyse videonun sonunda onu gösteririm. Şimdi yine gidiyoruz oraya. Tamam arkadaşlar. Evet. Geldik. Şimdi arkadaşlar oyun çok kas kasıyor. Çıkamıyorum. Sinir oldum. Şimdi arkadaşlar. Ha evet geldim. Şimdi arkadaşlar yine giriyoruz. Bu sefer alabilecek miyiz? Ben video çekmeden önce de hep yapmıştım ama olmamıştı. Arkadaşlar evet gelmiş pötürcük. Şimdi arkadaşlar bunu böyle kılıçla evet lütfen lütfen alabileyim. Şimdi arkadaşlar yine geliyor. Açıyoruz. Aa geldi arkadaşlar. Sizin şansınız tabii. Siz abone olduğunuz için bana geldi. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Şimdi buradan yoldaşa. Arkadaşlar iyi ki varsınız ya. Arkadaşlar sizin abone olup like attığınız için ben bu pötürcüğü kazandım.
Pötürcük yoldaşını çok güzel arkadaşlar. Ama arkadaşlar on tane falan şey yapmanız lazım. on tane falan mor pötürcükten öldürmeniz lazım. Bana öyle çek çıktı. Çok zor bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben size göstermek için şey yaptım. Arkadaşlar sizin sayenizde çıktı. Çünkü ben hiç çıkaramadım videoyu çekmeden önce. Arkadaşlar. Şimdi o altın pötürcüğü gösterme zamanı. Arkadaşlar. Ama çok güzel arkadaşlar yoldaşım. Sizin sayenizde, sizin abone olduğunuzu admin bildiği için bana verdi galiba. Arkadaşlar neyse. Şimdi arkadaşlar o altın pötürcüğü göstereceğim sizlere. İlk önce gidiyoruz. Evet arkadaşlar gidiyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar buralarda falan çok oluyor pötürcük. Bakın burada yok. Öbür yere bakalım. Bakalım var mı? Arkadaşlar yok. Ben ondan dolayı aldığım için şuraları falan hala bakalım. Evet arkadaşlar gösteremedim. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey bulursanız bundan on tane bulun bu altın avcı şeyinden. on altı silimi alt ettim diyor ya arkadaşlar. Burada altın silime e, arkadaşlar böyle vuruyorsunuz vuruyorsunuz ama on tane alt alt etmeniz lazım arkadaşlar. Ondan sonra veriyor kılıcı. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım abone olmuşsunuzdur. Umarım bildirimleri açmışsınızdır arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Hoşçakalın.